Evet, televizyonda Cem Yılmaz'ın bahsettiği adamlardan biri bizim yapamadığımız işlerden birini yapmaya kalktı geçen dönem. Uçmaya çalıştı ve biz de yılın uçuşu olarak bunu kaydımıza aldık.
Uçmaya mı çalıştı?
İzleyelim.
Sonra bir gün bana bir enerji geldi. Yani elektrik enerjisi gibi bir enerji. Dedi ki sen sıradan bir insan değilsin, seçilmiş bir çocuksun dedi.
Bir ses mi duydunuz?
Türk televizyonculuğu sabah programlarında birçok şova sahne oldu. Ama böylesi hiç görülmedi. Kanal D'de yayınlanan programa katılan konuk uçtuğunu iddia etti ve sonra da stüdyoda kendi deyimiyle uçtu. İşte o an.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Bahsettiğiniz böyle bir şey miydi?
Yani birçok benzetme var da yani kimseyi kırmak istemiyorum. <laughs> Ama konuktan yani misalen siz beni burada misafir ediyorsunuz, benden bir beklentiniz var değil mi? Şimdi bu beklentilerden biri uçmak değil. Şimdi birinden eğer bir programda konuk ettiğiniz bir insandan uçmasını bekliyorsanız o da uçar. Yani bu kadar açık. Yani
Da biraz alçaktan uçuyor burada.
kendi imkanlarınca işte yani Süpermen imaj olarak, uçan insan olarak yani herhalde kaçlarda? 1930'larda mı olabilir? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Süpermen'in bir çizgi kahraman olarak yaratılması 38-40 falan oralar olabilir. Yani uçan adam olarak onu biliyoruz. Ama yani Süpermen, süper adam, normal adam, dizel ya da kurşunsuz, yani çeşit çeşit adamlar var yani. Bu kadar uçabiliyor. İmkan verilsin istiyor.
Tesis gibi.
Tesis yok, imkan yok.
Türkiye'deki Süpermenleri izledin mi?
Bir tane soru vardı, o ilgimi çekti program sahibi tarafından. Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Şimdi ben de mesela burada bir programda konuğum ve bu soru bana programa konuk olmadan önce soruldu. Yani öylesi daha iyi değil mi? Cem Yılmaz, ne yapıyorsun? Bunları bunları yapıyorum ve o sebeple buradayım. Yani Sabri Bey'e bu daha önceden sorulsaydı, Sabri Bey bu bir televizyon programıdır. Siz ne yapıyorsunuz? Ben uçuyorum. Nasıl uçuyorsunuz? İşte böyle dediği zaman herhalde yayıncılık gereği yok canım bu bir uçma değildir tespiti yapılabilirdi ama
Gerek yok. Bunu canlı yayında yapmak daha iyi.
herhalde biraz yani şöyle yaklaşalım, herhalde gözlerinden kaçmış. <laughs> Yani ya da uçuyor diyelim.
Star